Ha.
Evet, görüyorsunuz. Burada. Burada AirPods yani boru değil ha.
Evet, hadi bakalım.
Çakma değil yani bu. Anlıyor musun? Bak şurada. Evet, bak.
Evet.
Kutuyu böyle kullanıyor. Evet. Düşecek. Düşecek. Düştü.
Evet. İçine bakalım.
Bakıyoruz, kutuda hiçbir şey yok. Bakın, designed by ne yazıyor? Apple in California. Evet, bakıyoruz burada. İşe yaramayan bazı şeyler. Aa, Türkçe bir kullanma kılavuzu çıktı.
Geç geç onları geç.
Falan filan. Ondan sonracıma evet. Da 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 da. İnşallah içinden bok da çıkabilir yani. <laughs> Korkmuyor değiliz. Sonra şöyle kutuyu açıyoruz. Evet, buradan bir tane
İçini göstersene kutunun.
kutunun içi şu şekil. Bu şu şekil giyinir, şu şekil giyinir. Burada da yeni bir tane kablomuz olmuş oldu. Yani 150 liralık bir içinden kablo çıkıyor. Hop, bunun fiyatı iniyor 800 liraya.
<laughs> Tamam hadi kapatıyorum. Hadi hayırlı olsun.
Tamam, kapat. Evet, bir de işte açalım dur ya, şuraya açalım şöyle. Cart. Ondan sonra şöyle. Evet. Kutumuzu hoppa açıldı. Bakın ben daha görmedim yani burada ne olduğunu. Evet. Kulaklıklar. Aha. Ana hemen çıktı lan burada.
<laughs>
Hemen bağlan şeyi çıktı lan. Yuh. Oha.
Allah Allah.
İçinde de şeyi var. Şarjı marzı var. Onları gösteriyor birader. %73 şarjı varmış.
Güzel yakıştı. <laughs>
Oo. Bağlandı lan. Yuh.
Direkt mi bağlandı?
Hakikaten lan bak bak. Açtım ya. Ulan diyorlardı. Ya bak şerefime ben ihtimal vermiyordum. Bu kadar hızlı bir şey olamaz ya. Bak bunu böyle açıyorsun ya direkt şey çıkıyor. İşte şarjını marzını gösteren ekran çıkıyor. Yaşam çıkmadı da. Lan deli kübüm bir şey. Sesim nasıl birader?
Ses güzel. Yani Güzel, gayet iyi. Bilmiyorum şu an bu mikrofonu telefondan mı alıyor, kulaklıktan mı alıyor? Onu bilmiyoruz tabii.
Lan yok yok işte Bluetooth kulaklık bağlandı şu an.
He, iyi, gayet güzel o zaman.
Lan açtım ya ben bunu. Kulaklığı çıkardım buradan. Buradan çıkardım kutusundan. Direkt burada menü çıktı. Bağlan diye. Öyle algılıyor lan hemen. Manyak bir şey. Zaten hep diyorlardı. Hani Apple ürünleri arasında efsane bir bunun şeyi varmış. Böyle geçiş varmış yani arasında.
Evet.
Vallahi süper ya.